Evet arkadaşlar,
Bugün Ultimate Just on Nigget.
Biz daha önceden oynamıştık.
Birçok şeyi sıfır yaptık ama
Biz her zaman tüm karakterleri seçmiştik önce, sonra birkaç seçmediklerimiz bize karıştığı için onları çıkardık.
Evet, başlıyoruz. Köpek.
Go'ya basalım.
Go go go.
Şuradaki minik kapıyı gördünüz mü? Bakın şuradakini.
Aa,
Şimdi kapıları böyle kapatıyoruz.
aa, pantom.
Bam.
Geber.
Geberdi. Bizim bir de silahımız vardı.
He evet. Bu bizim süper. <gasps> Hayır. Ama böyle maske tak. Yürü git lan. Bu silah kullanmaktan korkmam. Yaklaşmayın.
Arkadaşlar bir de reklam gösteren de bir tane var.
Aa, döner reklamı.
Yine, bir sonra da döner.
Aa, hep.
Aha. Aha.
Aha, Geldi.
Bunlar çok gıcık oluyor.
Döner reklamcısı. Lan.
O gelen şey o sesi çıkardı.
Tır kornası. Daha döner reklamı yapıyor.
Döner.
Döner. Döner döner. Bubbles. Neredesiniz? Kimse bana ses çıkaramaz evlat. Lan. Ne kadar şey var lan.
Ne kadar ses çıkarıyorsunuz.
Bu ne lan?
Balon. O neydi lan?
Lan. Şu minik. Tövbe tövbe, ne oluyor lan? Lan ne kadar ses çıkarıyorsunuz lan.
İlk defa bu kadar ses. Oradaki hatırlarsanız biz bir köpek Onu.
Lan. Tövbe tövbe, bu ne lan?
Biz bir köpek videosu çekmiştik. O bile bundan çok ses çıkarmıyordu.
Dur dur. Ah, ah bunu. Bu bize saldırmıştı. Müzik Müzik adam.
Evet, bunu çıkaracağız. Şimdi Go'ya.
Ramazan sen de konuşabilirsin. Komik bir konuşma yap. İndir. Gel sen de izle.
Tamam.
Hadi. Hemen şu maske an kapıları da kapatak, ışığı da açık.
Sonra bisiklet dönüyor.
Bisiklet dönüyor.
Arkadaşlar bu maske ne biliyor musunuz? Bu maske Freddy maskesi, yani kılık değiştirir.
<laughs> Döner reklamları. <coughs> Bu cuma BİM'de 19 lira 99 kuruşa bir döner. Sadece BİM'de.
Arkadaşlar eğer Attığımız videolardan böyle like'lar, bir sürü like, abone gelirse artık öbür cuma yeni bir video göndereceğiz. Bunun gibi.
Evet. La kurbağa saldırdı ha bize. Bu ne biçim kurbağalar, tipe bak. Böyle kurbağa mı? Frogmuş ismi de.
Crazy Frog.
Crazy Frog. Hadi bakalım.
Bam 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 bam.
Kapıları kapat, ışığı aç. Çok tehlikeli.
Ve maskeyi tak.
Evet, evet. Dönerci.
Aa, bu sefer gitar çalıyor. Bakın arkadaşlar. siz gördünüz mü bilmiyorum.
Kimse bana ses çıkaramaz.
Bakın şu an kamerada görünebiliyor.
Bakın durun size göstereyim şu şeyle. Aa bakın.
Şuradaki şu yüzü gördünüz mü? O yüz hep kalıyor. Girmeden önce o kalıyor.
O bize işte bu reklamları çıkarıyor.
Aha, aa.
Aha dur.
Bakın size bir şey göstereceğim hemen.
Lan lan lan.
Gördünüz mü?
Ne yaptın?
Çok güzel.
Tövbe tövbe, ne oluyor?
Ekber.
Ne oluyor lan?
Golden Freddy'yi de çıkaracağız.
Golden Freddy, Golden Freddy. Golden Freddy.
Ama bunu da çıkaracağız.
He. Yok ya, bu bir şey almıyor onlar. Pantomlar. Golden Freddy. He.
Golden Freddy çıkaralım.
Go go go.
Şimdi ben oynayacağım.
Birlikte oynuyoruz zaten. Şimdi dur. Hemen her şeyi hazır tutmalıyız.
Maske takıldı, ışık açıldı.
Phantom. Phantom neredesin?
Şey tamamlandı. Chica'nın keki burada ama kendisi yok.
Aa, omzuna oturmuş şeyin. O minik ayıcığın omzuna sak. Size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Şurada küçük bir tane Freddy var. Ne oldu?
Bak.
Ne? Bildiğin şey.
Maske.
Lan. Allah, şu an ölebiliriz her an arkadaşlar, hakkınızı helal edin. An taktık vallahi.
Helal.
Lan ağzını açıyor. Aa, bize bir şeyler veriyor lan. Ya sus ya bir kere de.
Ha, robot hareket etti.
Lan. Aa, bu geldi yine.
Merhaba. Bir durun. Bakın bir gösterelim yüzünü. Tipi böyle. Hayır.
Lan kastı o yine.
Arkadaşlar bir yazı çıkacak. O yazıya basarsak daha kötüsü olabilirmiş.
Ama bu kargaya basmasak.
O kargaya basarsak Foxy kargasını yakalayıp bize saldırıyor.
Aman dur.
Hakkınızı helal edin kardeşler.
Aman öleceğiz. Aman vallahi zor. Lan içerisi oyuncak dolmuş. Bu ne böyle?
Tamam, bunu anladık da.
O ne lan?
O ne lan?
Tövbe tövbe. Çarpılmış domuz.
<laughs> Bence de.
Domçik domçik domçik. Kim kosu yapıyor lan? Osuruyor birisi.
Eyvah. Kim osurdu lan?
Bence biri.
Osuranın götüne şaplığa vururum.
<gasps> Lan yaklaşmış bize.
Allahu Ekber. Şimdi herkes bir Allahu Ekber çeksin.
Bana jump scare atarsan seni öldürürüm. An öldük arkadaşlar. Allah rahmet eylesin.
Amin. Allah rahmet eylesin.
O an ölmedik vallahi billahi. Lan yürü git senden.
<laughs> Bu minik şeyi biz çok seviyoruz.
Ne oldu yine? Hoş lan. Ya bu ne böyle? Bu ne biçim kız? Circus Baby diye isim mi olur lan? Ya bu kim konuşuyor böyle pis pis?
Ne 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 ne?
Aa vallahi geçtik ha gece.
6000.
Bu bebeği çıkaralım vallahi ya. Bu ne böyle?
He o ne lan? Saçlar böyle şey ödümüz koparıyor. Meraklı Afiye'deki rıkkımız gibi her yeri tüylü tüylü.
Oo.
He TRT yani.
Lan ne oldu? Durun.
Ne oldu lan? Frredi oyunundayız hala arkadaşlar.
Dear diary, yesterday was so amazing, and I met such a wonderful guy.
Chica da çok yakışıklı. Arkadaşlar buraya ilk defa geliyoruz.
But I don't think it was meant to last, for my heart belongs to another.
Eyvallah ya bu ne? Susun. Belki Türkçe bir şeyler.
He's so amazing and strong and
Bu Chica'nın
E bu robot okula nasıl gidiyor?
so, so cute.
belki de robot okuludur.
Thinking about him all day.
Bence de. Çünkü bu okulda FNAF yazılıyordu okulun şey isminde.
And I think he's really into me too. He's the only one for me.
Tipe bak.
Just know it.
Bir tane böyle kız var bunun gibi.
And I know just how to get him.
Bunun yüzü beyaz. Kız böyle sanki bize öpücük konduruyor. Böyle ekran sallanıyordu.
He, onu da gösteririz. Koy.
Lagisene.
Look at that
Hı.
Lan şurada Foxy'nin kancası var lan.
untamed fur. That amazing silky sheen.
Önde de Foxy var zaten.
Bu de Foxy'ye benzer.
He'll be mine by the end of the day.
Abi Foxy.
Foxy'nin beyaz hali.
I just know it.
Foxy yaşlanmış.
I told him that someone ran over his dog in front of my house.
Susa gene belki İngilizce bilenler anlar.
But once he's there, I'll entice him with warm cookies,
Gözleri yaşardı.
Sessiz ol bari şey.
lure him inside, I mean, invite him inside, and then I'll have him.
Türkçe konu işte İngilizce konuşanlar bilir belki.
And once I have him, he'll be mine forever. There is only one thing that could possibly go wrong.
Bana gülmekten ağlayacağım ya, bu ne?
Bu neydi? Bu neydi şimdi? Ha galiba biz çok fazla 20'lik şey olmuştu, onları geçmiştik. Galiba ondan geldi. Dur bir.
Bize saldıran
Şimdi he size öpücüklüğü göstereceğiz, öpücük atan. Neredeydi o?
bu.
Ha, evet.
Funtime.
Şimdi hepsini kapatmamız lazım.
Şimdi bize o dur, o bebeği kapatak. O bebek nerede? Ha, buydu.
Ha, şurada.
Tamam, geber şimdi. Neymiş? Scrap Baby. Geber lan, Scrap Baby'ymiş. Sen kim oluyorsun?
Scrapper Baby. Arkadaşlar, Yellow Baby'nin de belki videosunu çekeriz. Şu anlık tablette şu an videosu görünmüyor.
Creeper Baby.
Ay, videosu diyorum, oyunu görünmüyor. Belki bulabilirsek indirip size gösteririz videosunu.
İsmini de.
İsmi Yellow Baby. İndirebilenler indirsin, çok fazla megabyte. 347 megabyte mı ne? Söyleyeyim.
Aa, döner reklamı.
Söyleyeyim, oyunlarınızın hepsini silin, Yellow Baby indirin yoksa
Ama bu tablet aidat olduğu için
tabletiniz çöker. Bu tablet her şeye de.
Sessiz olun lan.
İsterseniz Happy Mod'dan
Ne oluyor oğlum? An öleceğiz yine.
Semiyallahu mine Rab.
He, dediğimiz şey çıktı. Oo, öpücük.
Bize öpücük konduruyor.
Tamam.
Thank you mu?
Bize teşekkür etti bile.
Ne teşekkür?
Lan ne diyor bu?
Hem teşekkür ediyor hem gülüyor.
At the new and improved Freddy
Arkadaşlar, karanlıktayız. Bu yüzden yüzümüzü gösteremiyoruz.
Things you can expect to see during your first week here to help you get started.
Karga.
O kargaya dokunursak Foxy bizi gebertir.
Allah.
Hey hey hey. Bakın ben size dedim bunu. Yine bak o kız geldi.
Bakın.
Impression of the company.
Oh be, kurtulduk bari.
That old restaurant.
Bu
Bak ben size dedim hocam.
Bu öpücük kondurduğunda şurada X ışınları çıkıyor. İşte nar.
X ışınları.
Small fortune on these new animatronics.
Nar ışıkları.
Işığı açmamızın sebep pantomlar yaklaşamıyor. Yani böyle garip mavi bir yüz çıkarıyorlar. İşte.
Fantomlar önce gölge gibi sonra gerçekçi gibi olmaya başladı. Haydi Semiyallah.
Oo, Nightmare.
Tövbe estağfurullah.
Nightmaresler.
Ne Nightmare'ydi?
Batarya.
Batarya. Aa, şuydu şuydu şuydu. Hani neydi?
Ne, Nightmare Bonnie.
He, oydu oydu.
Şimdi biz hangisini çıkaralım?
Bakın ben size derim bunu çıkarak valla.
Ya şu pantomları direkt çıkarak.
Fantomlar çıkar.
Singer yok, bu Stinger Trap olsun.
Panton şeyini duyunca
Pantolon.
Pantolon finger.
Pantolon.
Pantolon finger, pantolon finger, where are you?
Here I am, here I am.
Ha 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 ha. İho he ho. Aa dur, artık fenere de gerek kalmadı bize yaklaşma.
Aa, panton bir tane vardı.
Hayır, pantomların hepsini attık biz.
Bir tane vardı ya spray.
O Stinger Trap o şey. O öyle gölge olarak gelmiyor.
Dıbı dıbı.
Dıbı, biz ona dıbı dıbı diyoruz çünkü mesela FNAF komik montaj yazarsanız hemen komik bir video çıkar. FNAF komik montaj yazın.
Böyle.
Freddy'nin gözleri böyle yana aşağı falan kaymış, o videoyu açın. Diyor ki baba bana lanet pasta ver baba falan. Allah!
Ne oldu lan?
Be.
Yamulduk, büktü bize. Hem bakın baba bana lanet pasta ver baba diye bir şeyle başlıyor.
Herhalde
Onun devamını getir.
Sonra gösteririz.
Baba bana Tövbe estağfurullah.
Lan hangi it güldü lan?
Arkadaşlar bakın.
Aa, yine geldi birisi.
Öpücüğü böyle vuruyor. Hı, hı, hı. Yamul yamul. İşte öyle vuruyor.
Geliyor geliyor. Aha,
Semiyallahu de Rabbena. Ha balon.
ne diyor lan? Oo.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Lan.
<laughs> En sevdiğimiz karakter bu.
Ya yeter lan. Ne ettiniz siz? An kim geliyor bu sefer?
Kim geliyor onlar
Biri zortluyor.
Kim osurdu onun götüne şapla vururum.
Kim osurdu biliyorum.
Allah'ıma.
Öpücük.
<laughs> Bence de.
Arkadaşlar biz onun ismini bulamadığımız için biz ona öpücük diyoruz.
Aa, dur hemen şunu yapak.
Semiallahu
Elektrik gider. <gasps> Oy oy oy. Ah.
Onu da çıkarıyoruz hemen.
Daha yeter bence bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Durun size bir video göstereceğim.
Baba bana laneti göster.